Cetvel Oyun'da herkese merhaba arkadaşlar, ben Can. Ee, bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyorum arkadaşlar. Zone seksen beş map'indeyiz. Yanımda Lif, Lif Crash otuz dokuzdan Ta var. Hoş geldin canım bebeğim aşkım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk baby. Oye.
kırk F P S alıyor.
Ben, ben otuz abi. Abi, abi hack'e bak. Adam bana bir koydu, uçtum köye.
Oha! Lan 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 lan.
Kaç kaç.
O benim arkamdan gelmesin.
Kaç oğlum, kaç kaç.
Cidden arkamdan geliyor. Geliyor, geliyor.
Onun amına koyayım kanki.
Heh.
Onun amına koyayım ben.
Kimi?
Hacking kanki. Konumuz arkadaşlar, e, e, M C S G'deki adamlar neden hack kullanır? Hack kullananlar arkadaşlar kesinlikle noob'tur. E, şerefsizdir. Neden arkadaşlar? Hackler insanları e, M C S G'den e, uzaklaştırıyor.
Bıktırır.
M C S G'yi bırakma yolları açıyor. E, yani çok kötü ya. Ne bileyim.
Kullanmayın.
Adamlar, siz de kullanmayın. Adamlar şey, video çıkartamıyor mesela yani. Ne bileyim.
Mesela ben.
Yani ben bile yani. Yani ananı satayım adam.
Görüyorsunuz.
Gelme ananı satayım. Hacker çıktı.
Adam konuşuyor. Hacklerle ilgili ve videoda kendine hack geliyor.
Diyor ki sen hackleri, diyor ki sen hackleri siz mi atıyorsun la diyor. Hayırdır diyor yani.
Geliyor arkandan bıçaklıyor.
Ha siktir ha siktir, geliyor arkamdan. Geliyor. Vallahi diyorum geliyor. Şuradan kılıç çıkarsa belki bak. Gelme o karıyın amına koyayım, gelme. Am amını gel la amına.
Neredesin?
Siktim belanı. Siktim belanı. Abi hacker. G G. Hacker'ı kestim. Hacker'ı kestim. Dört kalp.
Oha! Lan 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 lan.
Ölme. Yere taş kılıç açtım.
Ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor.
Ölme. İki demir var.
Şuradan aradan kayna. Heh. Kaç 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 kaç.
Kaynasın kanki, ben burada kaynıyorum.
Oğlum bu iki vuruşta benim
Adam.
bütün kalp vallahi öldürüyordu lan.
Oğlum video çekiyorum.
Lan lan lan.
Kasıyor. Abi hadi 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 G G G G kestim.
O oku senin var ya. Gelme.
Bu videoyu atacağım ben, bu videoyu atacağım.
Gelme.
Bu ara söyleyeyim onu da.
Gelme.
Gelme o garın amına koyayım, gelme.
Gelme. Gelme. Gelme.
Gelme.
Gelme. O gelme.
Lan.
<laughs> Geliyor, peşimden geliyor.
Ne diyorsun lan? Onun amına koyayım.
Ulan kaç kişi peşimde ya.
Şimdi hmm.
Bir mushroom yiyeyim destur.
Yok amına, sanki P V P serverındayız ya. Amına koyayım. İçeriden ses geliyor, ben şarkı koyarım valla. First girls, Ladinici yarraktı. Bu arada arkadaşlar kanalımızın ilk videosu bu.
<laughs>
Ee, <laughs> Şu Kadir'e söyleyeyim de bana grafik şey intro falan yapsın.
<laughs>
Yapar mı la?
Yaparsa.
Yapar la o, yapar oğlum o adam. Abi otuz F P S alıyorum la, çok kötü kılıç alıyorum.
Kanka Ersin de yine şerefsiz.
Hmm.
Yan bak. Ananı avradını.
Ölme.
Bir kalp. Bir kalp. Lan öldüm. O katta öldüm.
İzle beni. İki adam kestim. İkisi de hacker'dı sanırım. Yok, biri hacker değildi. Ee, bir amına koyayım ya, ben buraya şarkı koyarım. Beyler gördüğünüz bu ara ayarlarımı ne kadar düşürdüm ki video çekerken kasmasın. Yine kasıyor.
Oğlum ben buralardan demin geçtim. Sen niye bunu söylemiyorsun lan? Doyarım ben burada. <laughs> Ben başka odaya.
Amına koydum.
Öleceksin şimdi.
Ben. Ben. <laughs> Ne diyor bu beyler? Beyler bu ne diyor ya?
Hack dedi sana biliyor musun? Videodaymış. Ama sen hack değilsin işte. Onu Hı, hack yazsan.
Ben mi ki? La bir yürüyün ya. La Allah'ım bir yürüyün ya. Oğlum yemin ediyorum. Anlamıyorum. Ya içeriden çok ses geliyor. Bu buraları şey Audacity ile şey yapacağım. Ee, kısacağım beyler. Kusura bakmayın, kavga ediyorlar şu an. Ben şarkıyla oraları arttırırım mesela. Hmm.
Sen bence oradan çık ve bin dokuz yüz seksen dört.
Abi yürü. Video çıkıyor şurada.
<laughs> Oğlum çıkartamayacaksın.
Şaka. Ya ne biliyorsun?
Ben bilirim.
Kasıyor şu an video çektiğim için abi.
Yiğit Fatih Kılıç burada.
Çok da şeyim yok.
O kimdi kanki?
Ne bileyim ben.
Snop yirmi yedi burada. Tamam doldu zaten, gelme.
Gelmem de. Gelmem de abisi. İnşallah video çıkar. Zaten bu kasma problemini de çözeceğim artık. Kastığı için oynayamıyorum beyler. Ama şu an çok iyi gidiyorum yani.
Kanka C'ye gidelim.
Yok, bura çok iyi. Yani bura süper harika. Ha, bura çok güzel beyler ya. Bura, bura müthiş harika. Bura çok güzel beyler ya. Bura çok iyi.
Hmm, video çıkartamıyorum. Ben yarına bir video daha çıkması lazım.
Na na na. Hmm, yarın cuma o yaman.
Evet.
Çok mutluyum.
Bir tane video hazır.
Yarın beyler iki video gelecek. İşte onu da söyleyeyim de yani ben. Sonra
Gelme ya. Gelmezse.
oçum la.
Gelirse.
Adamım la.
Gelmezse.
Oha oha, ben burada şarkıyı öyle bir arttıracağım ki beyler. Yani içeriden çok değişik sesler.
İçeride kop kop yapıyorlar.
Aynen ya. La bağırmayın diye.
Lift Crash otuz dokuz herkese arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Can var ama otuz değil.
Ben şu an başka bir videodayım arkadaşlar. beş kişi kaldık. Deathmatch'e kalırsak video tabii ki de atacağım.
Aa, o, ağza bak ağza.
Sana demedim kanki.
Sana mı dedim? Ay ben zaten bana dediğini sanmadım abisi. Amına.
Tamamdır pampa.
Şaka yapıyormuş gibi bak. Aç. Aç o kapıyı. O kapıyı aç evlat.
Evlat o kapıyı açmalısın evlat.
Evet evlat.
Açmazsan öldürürüm seni. <laughs> Aç lan kapıyı it. Çok kötü espri yaparım. Şu an hiçbir şey ayarlamıyorum. Tam alıyorum sadece. Ananı avradını. Lan! Lan! Kılıcı elime alamadım, dur. Dur böyle adil olmuyor. Elimde kılıç yok. Olmuyor bak böyle. Lan yarım kalp. Yarım kalp. İt oğlu it. Yarım kalp. Ananı avradını elimine deneyimli kılaktaki bebeli olmayan sürekli cüriyetini. Adam eliyle öldürmeye çalışıyor ya. Lan bunlar teammiş.
Hadi bismillah inşallah keserim bunu. Aç ya aç.
Aç bir konuşacağız.
Aynen. Ha, konuşacağız bir aç aç.
Aç la it konuşacağız diyor ya.
Bu arada arkadaşlar hackerlar hackerlarla ilgili konuştuk mu biz?
Konuştuk.
Hı. Açmazsan açma ben gelirim.
Anam.
Bana yarrak dediler. Yok amına demesinler onların amına. Onların dilimini dilimini cüretini müretini gelmişini gitmişini.
O şey Aliyan'ın serverinin I P'si neydi lan?
Diyeyim mi ki? Acıdım şimdi.
Açık mı şu an? Ha? Açık mıdır?
Açık açık. Ben demin gördüm açıkta abi. Evet dört kişi kaldık. Video atacağım arkadaşlar. Evet burada iki kişi var beyler. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Adam diye kılıç kesemezsem de atacağım videoyu beyler. Adam hacker. Hacker, hacker. Evet arkadaşlar video atacağım çünkü hacker'dı. Bu videoyu atacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.